Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber adını unuttum. Adını unuttum, neyse. Böyle bir oyun oynuyoruz. Oyunun sesini ses sadece açık. Ee, kostümlerim var. Bunlar V I P. Bunlar paralı. Ay, bunlar paralı. Tabii paramı bakın. Alabiliyorum. Bunlar bu kitle, bunu açacağız bugün. Bu bunu almaya çalışacağız bugün. Bunları açtım. Ben en çok bu tatlı gözüküyor. Ben bunu oynamak istiyorum. Buradan oyunlar seçiliyor. üç tane. Her biri öldüğünde orada bir tablo çıkıyor. Oradan ölüyor. Aslında Squid Game gibi. Squid Game'in yani çocuksu versiyonu. Yani güzel. Bak ilk başta bu oyun geldi. Zıplayan son adam diye. Nasıl oynanır diyor. Hayat, hay, hayatın için zıpla, ayakta kalan son adam ol. Ya en çok kazandığım oyun arkadaşlar bu benim. Aşırı kazanıyorum ben bu oyunda. Ok yazıyor orada. Şimdi e, oyun sesini fazla açmışım galiba. Durun bir dakika kısayım. Allahu Ekber. Ben o ne lan, meteor taşı gibi düşüyorum. Allah. Aa, tur geçtim. Hiç şey yapmadan tur geçtim. E, yukarıda kişi var yani on beş kişi bak. Mesela buradan mesela otuz kişi kaldık. Bir ekle otuz bir kişi kaldık mesela. <laughs> En çok sevmediğim. Tamam, bu oyunda yarış. Nasıl oynanır? Çılgın tuzaklar ve engellerin dolu basit bir yarış. Ben en, en çok şurayı tercih ediyorum. Neden? Bura kolay çünkü. Zıpla zıpla zıpla. Batman alacağım ben bugün. Batman kostümü güzel gözüküyor. Allah ekber, düşüyordum. Oyunun prosuyum abi ya. Bak geçtim mesela. Mesela şu parkuru geçeyim. Week. Hadi hadi hadi. İyi iyi evet, evet, tur geçtim. Biti birinci bir kişi bitirmiş. Kim öldü? Şu ölsün ha. İstediğim kişi öldü. on altı kişi kaldık.
Bayağı kişi ölmüş yani. yirmi dört kişi ölmüş. Nasıl yani, nasıl yirmi? Ya ben bu oyunu hiç sevmiyorum. Ya Rabbim. Yani oyunu anlatayım. Şimdi bir e, kaç birkaç kişi ta, tacı var. O e, birkaç an, e, diğer oyuncularda taç yok. O olmayan oyunculardan kaçmaya çalışıyorsun. Bak mesela bende taç var şu an. Yani kral tacı var. Allahu Ekber, git. Git. Allah rızası için git. Kral olmak istiyorum. Allah. Herkes de kral mı olur ya? Ya git arkadaş. Heh, herkes kral. Neredeyse bir kişi kral değil. E biz yeneriz ki böyle. <laughs> Diyecektim adam. Adam şak diye atladı önümüze. Lan! Gelmeyin. Gelme. Adem Usta ye. Şurada birileri yok. Yes. Tacı yakala. Bak tacı işte. Kazandık. Yine kazandık. sekiz kişi kaldık. sekiz kişi elendi. Toplamam var. Bu iyi çıkmasın abi. Olanlar çıkmıyor bence. Uf, ben bu oyunu anlatayım. Knockout. Şimdi öldüğün an tekrar doğmuyorsun. Nasıldır? Yapmam gereken tek şey engeli aşmak. Knockout. Hani Brawl Stars'ta da knockout var ya. Oradan e, vurulduğun zaman geri doğamıyor. Bu arada Brawl Stars videosu gelecek. Şu an internet olma, olmayan bir yerdeyim. O yüzden şey yapabiliyorum. Onu <laughs> o yüzden şey yapayım. Arkadan motor sesleri geliyorsa benim suçum değil. Arkadan odun kesiyorlar. Kız kesiyorlar. <laughs> Allah'ım. Ya hadi ölün mü ya artık? Oyun bitsin. Öleyim mi sizin için? Ölmeyeceğim. Allah! Kazandım. Turu geçtin. Tüm engelle taş. Taş değil aş. Kazanan. Açacağız. Şunu açıyoruz artık. Ödüller yedi. Açtık. Sonunda açtık.
Bakalım. Ay çok tatlı. Sen ne kadar tatlısın böyle. Akutu bukutu bukutu bukutu. Akutu bukutu bukutu. Du, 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 du. Şimdi hangi kostümü alsam? Aa, alamıyorum bu ben on bin lirayı. Aslında şu an beş bin lirayım. Ben beş bin daha almam lazım. Bak şundan sonrasını alabiliyorum. Hangisini alayım? Yorumlara beklerim bak. Bak. Bu mu? Ağlayan mı? Yoksa bu mu? Bu korkunç mu? Bu mu? Bu mu? Turunculu mu? Yoksa yarısı yeşil mi? Yorumlara beklerim. Evet, bir maç daha atalım. Ondan sonra videoyu kapatayım. Video altı dakika oldu. Bundan sonra videolarım on dakika olacak arkadaşlar. Ve mikrofonlu olacak. Şu an mikrofonum yok ama e, yılbaşı şeyi özel olduğu için daha alamadık. Kulaklık. O yüzden şimdilik şeyle idare edin yani. Bu arada kanala abone değilsen ve like atmadıysan can sağ olsun. Like atanlar yorumları kendini belirtsin yani. Siz onların e, TikTok ve şeylerini takip edeceğim. E, YouTube kanallarını. Beni takip edenlerini, şey yapanları, ne yapanları, he, like atanları. Bu arada arkadaşlar ben en son sekiz mi yedi mi ne yaşındayken video atmıştım. Şu an dokuz yaşındayım. Yani çabuk büyüyoruz yani. Ne diyeyim? Yine nakavt geldi. Anlatmayacağım artık. Zaten her zaman yazdıklarının aynısını yazıyorlar. Brawl Stars videoları yakında gelecek. Arkadaşımla gelecek. Arkadaşımla da gelecek. Yani gelecek, bayağı Brawl Stars videosu gelecek kanala. Ama baş, başka hangi video atayım mesela? Mesela şunu at. Brawl Stars at. Roblox at. P U B G, P U B G at demeyin ya. P U B G sildim. Oynamıyorum ben P U B G. Gülmeme challenge at diyebilirsiniz. Kanalda bir tane var. Ama o da çok kötüydü. Yani hiç komik değildi oradaki videolar. Ha bak burada mesela futbol. Kafa topu. Ve iki tane top var. Karşı kaleye atmaya çalışıyoruz da yani. Bizim kaleye niye geliyor? Biz karşı kale miyiz? Ama Fenerbahçeli olanlar artı bir. Yani Fenerbahçeli olanları da takip edeceğim.
Hayır. Zaten kanalda beş abonemiz var. Sinirim bozuk. Bu videoları çekenlerin hepsinin bir milyon takipçisi var. Yani böyle oyun çekenlerin takipçileri beş, bir, iki, on. Mesela kaç seviyorsunuz? Söyleyin çekeyim. Yani. Gacha Life istiyorsanız gelin çekeyim yani. Var oyunu. Hatta videonun sonunda gösteririm. Bu oyunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız ee, ne yapın? Bir gol mü attık lan? Ama iyi kaleciyim ha. Şu yanımdaki gitmesin ikizim. Lan. Ben de gittim. Ben niye gittim? Arkadaşlar ben niye gittim? E biz bir gol attık. İşte. Ben niye gittim lan? What? Neyse. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aa, günlük görevlerden bir şey gelmiş lan. Şey yapmadan. Hı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.